Burada bir balık ekmek yapıyorlar. Olay.
Tamam ya. Bozma şunun için moralini.
Sinan abi, iki tane.
Ya bu böyle olmayacak.
Anlamadım.
Ya sen niye her şeyi içine atıyorsun? Niye hiç tepki vermiyorsun? Niye biriktiriyorsun anlamıyorum.
Ben diğer insanlar gibi rahat değilim ki. Çünkü yani senin gibi her düşündüğümü pat diye söyleyemem ben.
Ama söylemen lazım. Sonra ne olur biliyor musun?
Ne olurmuş bayan çok bilmiş.
Tiroid olursun.
Yok artık daha neler.
Vallahi ya yemin ederim. Bunlar hakkında bir sürü kitap yazılmış.
Teşekkür ederiz. Ya hastalıkların hepsinin bir nedeni var.
Mesela çok derin üzüntüler. Kendini ifade edemiyorsan, söylemek istediklerini söyleyemiyorsan tiroid oluyorsun.
Söylediklerin çok enteresan. O zaman Jale Hoca neden kanser oldu?
Hmm. Kanser için de öfke diyorlar. Bastırılmış öfke. Mesela dışa vuramıyorsun, hep içine atıyorsun. Sonra bir şekilde su yüzüne çıkıyor.
Kim anlatıyor sana bunları ya?
Onu da bir ara anlatırım ben. Şimdi, önünde bir fırsat var.
Madem gidip hakkını arayamıyorsun, hep içine atıyorsun, dertleniyorsun, tamam.
Ben sana git adamın ağzını burnunu kır demiyorum. Herkes sana istediğini yaptırabileceğini sanıyor. Farkında mısın Barış? Barış gel, Barış git. Kimse senin ne düşündüğünü, ne hissettiğini umursamıyor.
Bana bak. Sen bana ne yapacağımı söyleyemezsin, tamam mı? Hiç kimse söyleyemez çünkü ben istediğimi yaparım. Herkesin ipi benim elimde, seninki bile.
Bir tek ben merak ediyorum seni. Seni göremeyince aklım kalıyor. Özlüyorum. Seni düşünüyorum. Kimse senin farkında değil Barış. İnsanların hayatlarında öylece duruyorsun.
Ne de olsa bir aradayız.
Değiliz. Benim bundan haberim yoktu. Bunları ben hazırlamadım. Senin geleceğini bilmiyordum. Eğer bilseydim zaten gelmezdim.
O yüzden bence bir şeyler yapman lazım. Sesini duyurman lazım. Ben buradayım demen lazım.
Ne yapıyorsunuz kardeşim ya? Manyak mısınız?
Sana ne yapacağını ben söyleyemem. Ama bir şey yapman lazım.
Ben buradayım. Beni kimse yok sayamaz. Beni kimse görmezden gelemez. Çünkü ben buradayım.
Barış, Barış gidelim hadi.
Ne yapıyorsun lan?
Evet. Evet efendim. Bir saniye lütfen. Ee, Ahmet Bey, karakoldan arıyorlar efendim. Sizi istediler.
Alo. Evet. Ben Ahmet Sayar. Ee, tanıyorum tabii. Tamam. Hemen geliyorum.
Neymiş? Ne istiyorlarmış?
Barış. Karakoldaymış.
Bir bu eksikti.
Tabii haliyle adam arabasını öyle görünce üstüme yürüdü. Ben de kendimi savunmak için gerçekten özür dilerim Ahmet amca.
Geç Barış, evde konuşuruz.
Peki. Sağ ol Ufuk.
Ne yaptınız ben yokken?
Hiç. Ee, Sedat abuk subuk videolar izletti. Sonra Yağmur'la Can her zamanki gibi. Yani ne bileyim bir şeyler yedik, konuştuk. Yani çok bir şey kaçırmadım.
Ben neden geç kaldım biliyor musun? Kerem.
Ha, söyle.
Size geleyim mi?
O nereden çıktı şimdi?
Bilmem. Yani bayağıdır bir şey yapamıyoruz, vakit geçiremiyoruz birlikte. Baş başa kalırız hem dedim.
Yani ne bileyim, yani istersen başka bir zaman yapalım. Çünkü zaten neredeyse evindeyiz.
Hı hı.
Tamam peki.
Ahmet amca, ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten çok üzgünüm.
Ben seni tanıyorum Barış'ım. Sen bunu yapacak bir çocuk değilsin. Çocuk diyorum, yanlış anlama. Gerçi artık ikiniz de büyüdünüz, kocaman adam oldunuz. Kerem de sen de. Ama bak, ben böyle şeyleri pek konuşabilen biri değilim. Sen de biliyorsun. Ama senin yerin apayrı benim için. Bir derdim var belli. Konuşamıyorsun. Anlatamıyorsun. Belki de anneannenle paylaşmak istemiyorsun. Ya da onu anlatırsan anlamayacağından korkuyorsun. Anlıyorum. Ama anlatmak istersen ben her zaman buradayım. Her şeyi hallederim, çözerim demiyorum. Ama dinlerim.
Çok teşekkür ederim Ahmet amca.
Kerem, sen ne zaman geldin?
Şimdi. Ama bir sorun mu var?
Neden yaptım ben bunu abiciğim? Ahmet amcaya da rezil oldum işte.
O kızın başının altından bir şey çıkacağı belliydi zaten.
Kerem onun suçu değil. Ben istedim, ben yaptım. Kerem ben unutamıyorum. Zeynep'i unutamıyorum. Ne yaptıysam olmadı. Bunu da bu yüzden yaptım. İçime atmayayım dedim. İçimde toplamayayım, dışarı vurayım dedim. Onu da beceremedim zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.